Da kaloriferin üstündeydi. Sonra bir baktık. Ben baktım. Evet, Tonguç baktı. Üstünde bir şeyler belirmeye başladı.
Meğersem şifreymiş.
Ne şifresi?
Tonguç, sırayla mı anlatsak?
Mum ışığıyla da baktık.
Isı kaynağı hem de kontrolü kolay olur diye mum kullandık.
Sıvı şıkılım gibi garip kelimeler yazıyordu.
Ne vardı?
Sıkışılık gibi. Aspar Bey de not aldı.
Neyi not aldı?
Tonguç, anlıyorum heyecanlısın ama izin ver de Yiğit Efe baştan anlatsın bize. Tamam?
Hocam, mektubu ısı tuttuğumuz zaman bazı harfler ortaya çıkmaya başladı.
Gizli mürekkep olmalı.
Nasıl gizli? Ajan gibi mi?
Bu yöntem yazının kağıda yazılmasından kısa bir süre sonra kullanılmaya başlanmış. Bakınca kağıt boş duruyor. Isı kaynağına yaklaşınca belli oluyor.
Ne işler var ya?
Niye insanları uğraştırıyorlar ki?
Hiç. Peki çıkan harfleri doğru yazdığınıza emin misiniz çocuklar?
Evet hocam.
Yiğit Efe, tahtaya yazsana. Biz de bakalım.
Esix! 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 Acil cevap ver.
Buradayım.
Sana bir mesaj gönderdim. Bana şu kelimeleri bir çözüver. Yiğit Efe'ye anasından babasından kalan şifreli mesaj varmış.
Başkalarının şifresini çözmem mi isteniyor?
Evet.
Peki bu yazışmanın taraflarının rızası var mı?
He var var. Bana dediler ki rica etsek acaba bu şifreyi bizim için çözebilir misin ya? Bir abilik yap be. Bir el at, bir el at bize be falan dediler.
İfadelerde yalan ipuçları görüldü.
Nasıl yalan?
Gözlerde manasız kısma hareketi, seste anormal incelme ve yüz ifadesindeki gerginlik.
Bana bak yapay zeka. Ben haftalardır bu boyası dökülmüş rutubetli evde yaşıyorum. Beni germe. Çabuk şu şifreyi çöz.
Rica edilmedi.
Rica etsem şifreyi çözebilir misin acaba?
Şifreli yazışma inceleniyor.
İncele.
Şifre Sezar şifresi ile yazılmış.
Sezar neyi?
Sezar ne?
Sezar şifresi. Harflerin sıralanması ile oluşuyor. Ama kaç ileri ya da kaç geri olduğunu bizim bulmamız gerek.
Bilge'nin tahmini doğru çocuklar. Bakın size şöyle anlatayım.
Şimdi diyelim ki A harfini yazacağız. Alfabenin ilk harfi. Sezar sisteminde bir ileri gidecek olursak alfabede de bir harf ileriye gidiyoruz.
B. B'yi kullanmamız gerek.
Az çok demeyelim. Yani kız bir şey bildi, ona heyecanlanıyor. Bir tebrik edelim.
Tebrikler Müge.
Mersi tatlış.
Peki hocam, 10 harf ilerleyerek de yazılmış olabilir mi bu yazı?
Olabilir tabii.
O zaman algoritmayı anlamamız için yani çok sayıda deneme yapmamız lazım.
Evet, maalesef.
Keşke daha kolay bir yolu olsa. Aa, bunu çözmek için bir program yazabiliriz sanki.
Bir yapay zekamız olsa bunu bulması birkaç saniye sürerdi.
Ana, bu şifreler öyle kolay çözülebiliyor muydu ya?
Şifreli yazı sistemleri kolayca kırılabilir. Önemli olan yazıların kötü niyetli insanların eline geçmemesidir.
Evet. Ama artık çok geç. <laughs>
Çocuklar, sizi tanıştırmak istediğim biri var.
Gönderin gelsin hocam be.
Görüntülü arama mı yapacaksınız? Ay ünlü biri ise söyleyin, saçlarımı düzelteyim.
Aslında o bir yapay zeka.
Yapay zeka mı?
Evet. Alfa.
Talimat bekleniyor.
Alfa, seni Kırlangıç ekibiyle tanıştırmak isterim. Kırlangıç ekibi Alfa.
Memnun olduk.
Neden?
Kusura bakmayın çocuklar, henüz kodlamasında selamlaşma yüklü değil. Alfa, senden bir şey isteyeceğim.
Konuşma başlangıcında zaten talimat bekleniyor denilmişti.
Vay, atarlı yapay zeka. Ben sevdim bunu.
Hocam isterseniz selamlaşma kısmını biz kodlayabiliriz.
Maalesef şu an bazı hatalar yüzünden ayarlarını değiştiremiyorum.
Hocam, şifre konusunu sorabilir miyim?
Tabii. Alfa, elimizde bazı kelimeler var. Bunların şifreli bir şekilde yazıldığını düşünüyoruz. Bizim için çözer misin?
Yaklaşık 1.3 saniyemi alacaktır.
Ben o zaman harfleri yazayım.
Şifre çözüldü.
Teşekkür ederim.
Biz de bulurduk ama daha hızlı oldu tabii.
Kırlangıç takımına iyilik yaptın. Hadi yine iyisin. Bize yapılan iyiliği biz unutmayız.
Alfa iyilik yapmak için kodlanmadı.
Nasıl yani?
Çocuklar dediğim gibi bazı hataları var. Çözeceğiz ama. Peki sonucu bizimle paylaşır mısın? Yani paylaş hemen.
Mesaj iki adet cümleden oluşuyor.
Evet. İki cümle. Bunu siz körpe beyinler için araştırdım ve buldum.
Aspar Bey.
Evet efendim, Aspar. İsmim o. Ha ne diyordum? Ha şifre. Şifre iki cümleden oluşuyor. Bütün sır sende, onu koru.
Korumayın ya. Paylaşın, bize duyalım.
Junior Kasap. Cümleler bunlar zaten. İki cümle işte. Bütün sır sende ve onu koru.
O zaman 3 harf ileriden gidilmiş. B yerine Y, Ü yerine Ş harfi gelmiş.
Oho! Aspar Bey söyledikten sonra ben de bulurdum.
Neyse ne. Şimdi minnak insanlar bu cümle ne anlama geliyor?
Aspar Bey, teşekkür ederiz. Biz de zaten şifreyi çözmek üzereydik. Siz de söylediğinize göre artık gidebilirsiniz.
Bana ne, gitmeyeceğim ben. Ben çok seviyorum. Bu pıtırcıkları çok seviyorum. O yüzden kalacağım burada.
Hocam bizi o kurtardı. Lütfen kalsın. Evet, Aspar Bey çok iyi biri.
Tamam.